Gördün mü kış ne dedi? Harman gibi odun yığ, kış soğuk yapmazsa ikisinin de soğukluğu bana. Soğuk baş çekti, şiddetlendi mi ateşe odun at. Odunu sakınıyor, sakınıyor musun? Odun mu daha iyi, beden mi? Odun yokluk suretidir. Ateşse Allah aşkıdır. Ey eteği temiz can, suretleri, şekiller yak, yandır. Suretler yakmadıkça canın üşür. Üşür donar, puta tapanlar gibi bahardan, eminlikten uzak kalır. Ateşe benzeyen aşkta gümüş gibi gönlünü hoş tut. Madem ki halilin olsun, ateş yurdundur senin. Ateş Allah'ın emriyle erlere, adam olanlara lale olur, gül olur, çiçek olur, reyhan, söğüt, susen olur. İnanç sahibi efsun bilir, okur o ateşe. Onda yakıcılık kalmaz, aydınlık ay gibi olur. Ey demiri bile eritip iğne gibi incilten ateşi yatıştıran efsun, sana aferin. Ateş kelebeğe pencere gibi görünür de o kendisini bir anda o ateş atar. Hamza'ya ok ve mızrak gül saçan bir dal gibi görünür. Güller saçılırken hiç kimse zırh giyinmez. Firavun ayran gibi suya gark oldu. Halbuki Musa yağ gibi suyun üstünde kaldı. Seçkin atlar padişahı taşırlar. Ağır ve ahmak atlarsa palan yüklenirler. Affedersiniz, tezek taşırlar. Söz mana değirmeninde bir laklaka gibidir. Değirmen suyla döner, esaslı lakırdıyla değil. Sen beyanınla, lakırdınla hırs ve gaflet kabından değirmene düşersin. Yani tamamen kurtulursun veya apaçık bir yol bulursun. Ey can, hararetleniyorum ama dedikodudan, konuşmaktan değil, maden gibi olan altın Şemseddin'den dolayı.